Yalan söyleyen insanlardan uzak durun. Kendisine vereceği zararı zaten vermiş, size vermeden mutlaka ondan kaçının. Ne kadar kişilik olarak iyiliksever bir insan olsa da mutlaka ondan kaçının, ondan uzak durun. Çünkü yapacağı iyilik birse vereceği zarar ondur. Zarar fazla olduktan sonra yaptığı iyiliğin hiçbir kıymeti yoktur. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli Müslümanlar. Bugün inşallah yalan kavramı hakkında bir ders yapacağız. Rabbim Azze ve Celle yapacağımız bu dersten istifade etmeyi, ibret almayı nasip eylesin. O halde başlayalım. Kıymetli Müslümanlar, bir insan Müslüman olduktan sonra kişinin geçmişte, yani cahiliye döneminde Müslüman olmadığı dönemlerde sürekli alışılagele bir huyu vardır, bir hasleti vardır. Sürekli küfürlü konuşması, affedersiniz, sürekli yalan konuşması veyahut başka türlü hiç terk etmediği kötü ameller olabilir vesaire. Müslüman olduktan sonra kişi bunları hemen terk etmeyebiliyor. Bunlardan biri de en sakıncalı olanı da ve büyük günahlardan olanı da yalandır arkadaşlar. Yalan çok kötü bir haslettir. Hele ki insanın tabiri caizse iliklerine kadar işlemişse, tabiri caizse kişinin fiillerine kadar nakş olunmuşsa bu gerçekten çok vahim bir durumdur. Kişi bunu üzerinden atması için çok mücadele etmesi lazım. Allah'tan yardım istemesi lazım. Ve tabii ki kendisi bu uğurda mücadele edecek. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olmadan önceki ismi Muhammedül Emin'dir. Yani bir sıfattır bu. Muhammedül Emin, yani güvenilir Muhammed. Mekkeli müşrikler, kafirler mallarını, mülklerini Peygamber aleyhissalatü vesselama teslim ederlerdi. O yüzden Peygamber aleyhissalatü vesselam bu durumda güvenilir bir insan olduğu için Muhammedül Emin sıfatını, ismini almıştır. Yalan bazı durumlarda geçerlidir arkadaşlar. Bu işte karı ile kocanın arasını düzeltmek için olabilir. Harpte, yani savaşta olabilir. İşte insanların arasını bulmak için yalan söylenilebilir. Bu durumlarda, yani bu üç hususta cevaz verilmiştir. Hatta bu kaynak olarak Müslim'de de geçer. Farklı lafızda olsa da Tirmizi'de de aynı şekilde geçer. Yani üç durumda bu şekilde yalan söylemek caizdir. Ama bunun dışında yalan söylemek kesinlikle caiz değildir.
Bugünkü yapacağımız dersten, yani istifade ettiğimiz alimlerden İbni Kayyım'dır. Onun eserinden esinlendik. İnşallah onun üzerinden ders yapacağız. Peygamber aleyhisselam daha peygamber olmadan önce bile lisani hal ile, yaşayışı ile kafirlere, müşriklere içinde bulunduğu topluma örnek olmuştur. Yani bir Müslümanın kendi yaşayışında sürekli Allah'tan korkup doğru yol üzere, doğru bir şekilde, yalansız bir şekilde yaşarsa Allah onun ilmine, Allah onun hayatına bereket verir. Zaten İbn Kayyım da bu konulara değiniyor. İnşallah onu sizlerle paylaşacağız. Yalan söylemenin kişinin üzerindeki kötü etkiler nelerdir? Onu inşallah sizlerle paylaşmaya başlayalım. İbn Kayyım diyor ki arkadaşlar, yalandan mutlaka kaçın. Çünkü yalan bilinen şeyler hakkındaki tasavvur ve düşünceni ifsad eder. Yani bozar. Buna ilave olarak bu bilinen şeylerin insanlara karşı şeklini de ifsad eder. Subhanallah. Devam edelim. Çünkü yalan olmayan bir şey mevcut, yani olmayan bir şey varmış gibi, mevcut olan bir şeyi de yok. Yani olan bir şeyi de yokmuş gibi, batılı hak, hakkı batıl olarak, hayrı şer ve şerri de hayır olarak gösterir. Dolayısıyla yalan bir ceza olarak sahibinin düşünce ve ilmini ifsad eder. Subhanallah. Sahibinin düşünce, yani düşünce kapasitesini, düşüncesini ve ilmini ifsad eder. Bozar yani. İbn Kayyım devamla diyor ki, üstelik bu yalan aldatılıp kendisine bağlanılan karşıdaki insanın nefsinde, şahsında tasavvur eder. Dolayısıyla onun düşünce ve ilmini ifsad eder. Değerli Müslümanlar, İbn Kayyım rahimullah devamla der ki, yalancı kimsenin nefsi mevcut olan hakikatten yüz çevirmiş, yokluğa doğru gitmiş ve batıldan etkilenmiştir. Subhanallah. Yani artık öyle bir duruma gelmiş ki sürekli yalan, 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 artık haktan da etkilenmiyor. Yani hak ve hakikattan etkilenmiyor, batıldan etkileniyor. Yani o yalan onu öyle bir duruma getirmiş ki aklını, düşüncesini ifsad etmiş, bozmuş, tarumar etmiş yani. Basireti körelmiş yani, berbat olmuş. Devamla yalancının tasavvur etme gücü ve iradeye bağlı her fiilin kökü olan ilim gücü ifsada uğradığı zaman Bu fiilleri de ifsada uğrar. Yani yalan artık kişinin fiillerine kadar vurur yani. Bu defa yalanın hükmü onlara sirayet ediverir ve tıpkı yalanın kökü ve çıkış yerinin dil olduğu gibi kişinin her yerinde bu yalan ortaya çıkmaya başlar. Yani kişinin artık azalarına kadar sirayet eder arkadaşlar. Yani böyle bir insan hem ümmeti Muhammed'e büyük bir tehlike teşkil eder. Yani hem zaten kendine zarar vermiş, bir de topluma da zarar verir. Yani Allah muhafaza bu kişinin böyle yaşaması gitgide helaka doğru ve en sonunda tövbe etmezse, kendini düzeltmezse helak olur. Allah korusun. Artık bu durumda dilinden ve amellerinden hiçbir fayda görmez. Dilinden ve amellerinden hiçbir fayda görmez. Yani kişi sırf bu hasletinden dolayı amelinden de hayır görmüyor. Kısaca ne yaptıysa hiçbir şeyden hayır görmüyor. Kendisine faydası yok. Subhanallah. Devamla bunun içindir ki yalan her kötülüğün temelidir. Yalan her kötülüğün temelidir değerli Müslümanlar. Şimdi bizim buraya kadar İbn Kayyım'dan buraya kadar okuduklarımızdan 3 sonuç çıkardık madde halinde. 1. İlmini ifsad eder. Hani ilim öğreniyorsun ya, ilmini ifsad eder. 2. Amellerinden fayda görmez. Yani ilim öğrendin, ilmini ifsad etmiş, amellerinden fayda görmez. 3. Yalan her kötülüğün temelidir. Kişi mutlaka ne olursa olsun bu hasletinden vazgeçmesi lazım, bunu terk etmesi lazım. Bu kişinin başta olmak üzere kendisine zararı vardır. Zaten kendisini bitirmiştir. Ümmete, topluma, ya Müslüman olmayan bir topluma bile zararı vardır yani. O yüzden bundan mutlaka kaçınmak lazım. Bu çok kötü bir huydur. Diğer ismiyle haslettir. Yalan ile doğruluk ikisi bir yolda olmaz arkadaşlar. Doğru olacaksın. Sıddık üzere olacaksın. Sıddık üzere olduğun zaman işlediğin amellerden de fayda görürsün. Hayatında bereket de olur. Evinde bereket de olur. Çalıştığın yerde de bereket olur vesaire. Kısaca hayatında lezzet olur. Yalandan kaçınacağız. Buraya kadar sonuç olarak 3 madde halinde zikrettik. Bu hususta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu şekilde buyuruyor değerli Müslümanlar. Şüphesiz yalan sahibini günahlara dosdoğru yoldan sapmaya götürür. Günahlar da sahibini ateşe, cehenneme götürür, iletir yani. İmam Malik'in rivayet ettiği hadisin lafzı ise şöyledir arkadaşlar.
Abdullah bin Mesud radıyallahu anh şöyle derdi: Söz ve fiillerinizde doğru olun. Doğruluktan ayrılmayın. Çünkü doğruluk sahibini iyiliğe götürür. İyilik de sahibini cennete götürür. Yalandan kaçının. Çünkü yalan sahibini günahlara, dosdoğru yoldan sapmaya götürür. Günahlar da sahibini ateşe yani cehenneme götürür. Doğru sözlü kimse için doğru söyleyerek iyilik kazandı, işledi. Yalancı kimse için de yalan söyleyerek dosdoğru yoldan saptı, günah işledi denildiğini bilmez misin? Yalan ilk olarak kişinin nefsinden diline sirayet eder ve kişi de bu şekilde ifsad olur, ifsada uğrar. Devamla daha sonra vücudun diğer azalarına sirayet ederek o azaların bütün amellerini ifsad eder. Artık yalan kişinin sözlerine, amellerine ve halinin geneline hakim olur. İfsadı onda sağlam hale getirir. Eğer Allahu Teala içerisindeki yerleşmiş yalan maddesini çıkartıp atacak doğruluk ilacını nasip etmezse o takdirde bu yalan hastalığı bu kimsede kökleşecektir. Yani Allah Azze ve Celle bu kötü hasleti ondan almazsa bu onda dal budak salacak ve kökleşecek. Ve bu da onun helak olmasına sebep olacak. Devamla işte bunun içindir ki kalp amellerinin hepsinin temeli doğruluk olmuştur. Bu amellerin zıtları olan riya, gösteriş, kendini beğenmişlik, kibir, övünme, büyüklenme, tepeden bakma, acziyet, tembellik, erinmek ve buna benzer diğer özelliklere gelirsek bunların temeli de yalan olmuştur. Subhanallah. Buraya kadar saydıklarımız bunun temelinde yalan varmış diyor İbn-i Kayyım Rahimullah. Devam ediyoruz. Dolayısıyla görünen ve görünmeyen, zahiri ve batini her salih amelin kaynağı doğruluktur. Görünen veya görünmeyen zahiri ve batini her bozuk, fasit amelin kaynağı da yalan olmuştur. Yalan söyleyen insanlardan uzak durun. Kendisine vereceği zararı zaten vermiş, size vermeden mutlaka ondan kaçının. Ne kadar kişilik olarak iyiliksever bir insan olsa da mutlaka ondan kaçının, ondan uzak durun. Çünkü yapacağı iyilik birse vereceği zarar ondur. Zarar fazla olduktan sonra yaptığı iyiliğin hiçbir kıymeti yoktur. Nitekim Allah Subhanahu ve Teala ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve her işlerinde doğru olanlarla beraber olun. Allah Azze ve Celle buyurdu ki bu doğru söyleyenlerin doğruluklarının fayda verdiği gündür.
Onlara altından ırmaklar akan, içinde ebedi kalacakları cennetler vardır. Allah onlardan razı olmuş, onlar da ondan razı, yani hoşnut olmuşlardır. İşte büyük kurtuluş budur. Ve başka bir ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Onların vazifesi itaat etmek ve güzel söz söylemektir. Bunun için iş ciddileşince iman ve amelde Allah'a sadakat gösterselerdi elbette kendileri için daha hayırlı olurdu. Başka bir ayette Rabbimiz diyor ki, Bedevilerden özür bahane edenler kendilerine izin verilsin diye geldiler. Allah'a ve Resulüne yalan söyleyenler de oturup kaldılar. Onlardan kafir olanlara dünyada öldürülmek, ahirette de cehennem ateşiyle acıklı bir azap isabet edecektir. Değerli Müslümanlar, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile Ebu Derda aralarında geçen bir diyalog vardır. Yani şu konuşma geçer. Ebu Derda diyor ki, ya Resulallah, mümin hırsızlık yapar mı? Peygamber aleyhisselam cevap veriyor. Evet, bazen olabilir. Ebu Derda başka bir soru soruyor. Peki mümin zina edebilir mi? Allah Resulü hoşlanmasa da evet. Peki mümin yalan söyler mi? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, yalanı ancak iman etmeyen kimse uydurur. İslam'da doğruluk, diğer ismiyle sıddık, bu çok önemlidir. Hayatımızda yalan varsa İbn-i Kayyım'ın dediği gibi yaptığımız bütün ameller ifsad olur, hepsi bozulur, Allah muhafaza. İlk başta bizim düşüncemizi ifsad eder, beynimizi ifsad eder. Ondan sonra azalarımıza vurur. Allah muhafaza bu şekilde devam edilirse kişiyi helak eder, bitirir. Hani üç yerde yalan söylemek caizdir dedik ya, Kadı İyad gibi alimler bu üç durumda yalan söylemenin caiz olduğunda ihtilaf yoktur diyorlar. Yani bu ittifak edilmiştir üç hususta. Evet, başta da söylediğimiz gibi özet olarak bir kişinin ilmini ifsad eder. İki, amellerinden hayır görmez, yani fayda görmez. Üç, her kötülüğün temeli, bütün kötülüklerin temeli yalandır. Allah Subhanahu ve Teala bizleri sürekli doğruluk üzere, doğru bir şekilde, yalansız bir şekilde, yalandan uzak bir şekilde yaşamayı, rızasına uygun bir şekilde hareket etmeyi bizlere nasip eylesin. Kimde bu kötü hasletler kökleşmişse Rabbim Azze ve Celle yardımcısı olsun. Onu bu kötü hasletlerden kurtarsın. Onu doğruya yönlendirsin. Doğruya yönlendirdikten sonra doğruluk üzere ayaklarını sabit kılsın. Değerli Müslümanlar, sözlerimde iyilik ve güzellik varsa bu Allah ve Resulünün sözlerinin güzelliğindendir. Bir eksiklik veya kusur varsa bu da nefsim ve şeytandandır. Ve ahiri davana elhamdülillahi rabbil alemin.